Meyve ve kefirle birlikte içerseniz inanılmaz tok kalırsınız.
Kefir sevmeyenler için alternatif var mı?
Çok iyi beslenirsiniz. Ayran olabilir, yoğurt olabilir.
Ayran. Ev yapımı yoğurttan değil mi?
Meyveli yoğurtla birlikte bu olabilir, bu şekilde tüketilebilir.
Peki laktoz intoleransı varsa, çünkü inek sütü de özellikle laktoz pek çok şey şişiriyor ya.
Evet.
O zaman ne önerirsin?
İşte burada kişiler kendi doktoru kendi olacak. Yani eğer çok şişkinlik ve çok rahatsızlık hissediyorsanız tabii ki kullanmayabilirsiniz. Sadece bir meyve yoğurt, yine yulaf, pardon meyve yağlı tohum, yine 1-2 kaşık yulaf ekleyebilirsiniz içerisine. Ama ben bu probiyotik var.
Fakat burada çok güzel bir probiyotik var. Şimdi kefir hakikaten müthiş. Kalsiyum var, D vitamini var, protein var. Bir de probiyotik. 4 tane avantajı var.
Her şey var.
Maşallah.
Şimdi burada aslında bu laktoz intoleransına karşı da birazcık böyle ben sert gireyim <laughs> diyorum. Azıcık da olsun yani. Azıcık da şişkinlik olsun, azıcık da gaz çıkarılsın. Kanlı ishaliniz olmuyorsa, ishal yaşamıyorsanız, süt yani yoğurt ya da ayran yediğinizde azıcık şişkinlik hissediyorsanız içerisine biraz kimyon ekleyebilirsiniz. Üzerine bir rezene çayı içebilirsiniz. Bir müddet sonra vücut buna da alışacaktır. Hiç merak etmeyin. Çünkü gerçekten çok kıymetli bir yiyecek.
Hintliler ve Pakistanlılar lassi yaparlar biliyorsun. Biz tuzlu ayrana alışkınız ya. Onlar da böyle içine biraz bir gül suyu veya biraz safran veya biraz zerdeçal koyarlar. Mesela hakikaten daha kolay sindiriliyor. Bir gün iyi aklıma getirdi. Programda lassi yapıp günün şifalısını da anlatayım.
Yap, yap.
Peki öğlen bu arada Çanakkale'den bir izleyicimiz sormuş. Sevinç Hanım demiş ki biz akşamleyin yemek, hadi hafif yemeğe gayret ediyoruz. Sonra televizyon karşısında oturuyoruz. Oturduktan sonra çerezler geliyor, tutamıyoruz kendimizi. Ne diyeceksin çerezler için?
Eyvah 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 diyorum, eyvah diyorum. Bu çerezler ikindide yenecek, akşam yemeğinden sonra yenmeyecek. Metabolizma hızlarımız çok yavaşlıyor. Ve yediğimiz her lokma, akşam yemeğinden sonra yediğimiz her lokma yağ hücrelerimizde kalıyor. Ne diyoruz? Artık beynimizle yemek yiyeceğiz. Duygularımıza, dürtülerimize değil. Burada şöyle bir cümle kuracağım size. Uyaranı kontrol edemiyorsanız uyarandan kaçacaksınız. Yani bir yiyeceği gördüğünüzde onu yeme eğilimi duyuyorsanız o yiyeceği eve almayacaksınız. Geçen bir hastam diyor ki Ayça Hanım diyor sayenizde çok para kazandık. <laughs> Çok şükür diyor. Çünkü diyor bizim çocuklar diyor her gün diyor ikişer paket tuzlu fıstık yerdi diyor. Ondan sonra her gün diyor işte büyük büyük kalıp kalıp beyaz peynirler yerdik diyor. Haftada 3-4 kilo et yerdik diyor. Bu sağlıklı beslenme diyor hem bedenimize hem kesemize faydalı oldu diyor.
Doğru.
Gerçekten bu şekilde özellikle akşam yemeğinden sonra kutu kutu yediğimiz bu çerezler kutu kutu vücudumuza hastalık getiriyor.
Hele tuzluysa ne oluyor?
Tuzlu, yağlı.
Yatakta bütün o suyu ödemle beraber yatıyorsun. Hep sağ ol, teşekkür ederim. Aynı şeyi ben de söylüyorum. Dolu mideyle yatağa girmeyin diyorum.
Geçen mesela bayağı bir acıkmıştım. Çünkü bir de şöyle bir şey de var. Eğer spor yapıyorsan biraz kaçamak yapmaya da hakkın oluyor. O da var. Mesela bazı insanın canı böyle keyifli bir şey çekebilir. Hayat sadece bütün diyetle de geçmez. Bazen güzel bir cheesecake, bazen güzel bir muhallebi. Bunlar da hayatımızın bir keyfi.
Tabii. Gerçi.
O zaman diyorum ki hak kazan. Hak kazan yani, değil mi?
Hak kazan. Çok doğru söylüyorsun. Ama bunu da çok alışkanlık haline getirmemek gerekiyor. Geçen Instagram'da pazarları ben böyle karikatür falan paylaşıyorum. Herkesin daha çok dikkatini çekmek için. İki hanım yürüyüş yapıyor. Biri diyor ki bugün diyor çok yürüdük diyor, artık bir tepsi börek yeriz herhalde diyor. <laughs> Öbürü de bir şaşırıyor falan. Aman aman hani çok egzersiz yapmak size çok yeme avantajı getirmiyor. Ama bazen dediği gibi değişim yerine kullanarak yarım dilim cheesecake yediniz diyelim, akşamki iki dilim ekmek hakkınızı indirerek böyle kendinizi ödüllendirebilirsiniz.
Ama bir pazar günü ben seni de Instagram'dan birbirimizi takip ediyoruz.
Ama egzersiz çok önemli. <laughs>
Mesela baktım ara sıra güzel bir pazar kahvaltısı niye olmasın, değil mi? Sucuklu yumurtası da yenir.
Evet.
Sağlıklı bir ekmek biraz ona banılabilir.
Evet.
Zeytinyağlı kekikli bir zeytin yenilebilir. Yani bunlar da bir keyiftir. Onu da yok etmemek lazım.
Çok.
Çünkü o kadar çok koşturup çalışıyoruz ki ailecek o bir ritüel gibi oluyor.
Tabii tabii.
Ben pozitif enerjiyle yenilen yiyeceklerin çok da zararlı olmadığına ara sıra katılıyorum.
Çok çok önemli.
Sevgili Ayçe, senin